Bize mi öttürüyorlar mı? Yo, arkada da var. Niye öttürüyor?
Tamam.
Tamam, gideyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Direksiyon sınavım için bugün sizlerle beraber araç kullanacağız. Bakalım başarabilecek miyim? Gerçi daha önce kullandım, eğitimlerimi de aldım, derslerime girdim ama şimdi eşim bana gösterecek ve şu anda sürüş parkurundayım. Burada bir sürü sürücü araçları var, sürücü kursu arabaları var. Şu an sınav var herhalde çünkü bir sürü ileride. Şimdi videoya geçeceğiz ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar aracın kaputunu, ön kaputunun içine bakacağız beraber. Ön kaputu nereden açılıyordu? Beraber aracın ön kaputuna bakacağız. Ön kaputunu çünkü sınava girmeden önce soruyorlarmış. Ön kaput nereden açılıyor? Hemen bir bakalım ona. Ön kaputu arkadaşlar nereden açıldığını hemen bir bakalım. Evet, bir daha göster orayı. Tam ben göremedim. Orayı kaldırınca mı açılıyor?
Evet.
Tamam, orayı kaldırınca araban da pek pismiş.
Mandal var orada.
Şu alt tarafta mandal varmış. Onu kaldırınca açılıyor.
Bunu da şöyle.
Evet, şu mandal. Aracın ön tarafını açtık. Bunlar neler? Bakalım, ben hiç bilmiyorum gerçekten. Hoca gösterdi ama hiç anlamadım. Arkadaşlar ben şimdi ön kaputunu internetten baka baka çalıştım ama siz kesinlikle bizim söylediklerimizi aldırmayın çünkü yanlış olabilir. Eşim de bilmiyor, ben de bilmiyorum. <laughs> Sen niye bilmiyorsun? O kadar ehliyet şeyin var.
Hayır, bazı şeyleri tamirci değilim.
Ehliyet ne deniyor ona? Ehliyet belgesi. Ne deniyor ona? Ehliyet belgesi mi?
Sürücü belgesi. Hayır, ben tamam biliyorum ama tamirci değilim ki ben.
Boşuna mı aldın? Sormadılar mı sana?
Her şeyi yanlış söyleyebilirim.
Tamirci değilim de sınavda bunu soruyorlar. Sana sormadılar mı?
Yo.
Ön kaputta böyle şeyler var arkadaşlar. Bir tek şunu biliyorum. Yağ şeyi, filtresi, doğru mu?
Hayır, burada ya.
<laughs> Yağ filtresi buymuş.
Var var.
Şu silecek suyu.
Bu silecek suyu, akü, motor.
Akü. Akü zaten yazıyor bak. Yazmıyormuş. Aha, ince akü. Yazdı. Tamam. Motor nerede? Motor da buradaymış. Neyse, arabaya biniyorum ben. Evet arkadaşlar, şu an arabaya oturdum ve ayağım frende. Zaten otomatik vites bu. Ayağım frende. İlk başta frendeyken vites parkta, el freni aşağıda, ay, el freni yukarıda. Ben ilk başta el frenini mi indiriyorum?
Arabayı çalıştırıyorsun mu?
Önce arabayı çalıştırıyoruz. Bu niye silecekler böyle oldu?
Silecek açık çünkü.
Ha, sileceği kapatayım. Aç, aç ya da sileceği nasıl açacağım? Tamam, neyse açılır o. Ayağım frende. Önce N'ye alıyorum.
Evet, al bakalım.
Önce N'ye aldım. N'ye boşa aldım.
Evet, el freni indir.
El frenini aşağı indirdim ve ayağımı frenden çektiğimde geriye gidiyor. Çünkü D'yi almamışım. D'yi alıyorum. Sonra ayağımı frenden basıyorum ve gaza basıyorum. Sonra şöyle sola sinyalimizi veriyoruz. Arkamda kimse yok ve sola doğru çıkıyoruz. İleriden geçit yok mu Rüstem?
Oradan yok, buradan geri dönecek.
Geri mi döneceğim?
Evet. Git bakalım, döneriz. Sen git git.
Nereden döneceğiz Rüstem? Saçmalama.
Sokma oraya. Tamam, sok sok sok.
Sokamam.
Tamam, sok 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 sok.
Mal mısın Rüstem? Arkadaşlar çıkmaz yola girmişiz. Buradan geriye alıyorum.
Evet, geriye al. Tam bu tarafa kır. Kır kır direkt.
Biraz daha gel. Gel gel gel.
Arkadaşlar şu an önümde sınav oluyorlar ve L park yapıyor. Birazdan ben de bunu yapacağım. Bu arada sınav aracı falan değiliz ya, bize kızarlar buraya girdik diye. Ha? İşgal ediyoruz falan diye. Bize mi öttürüyor? Kızarlar mı? Yo, arkada da var. Niye öttürüyor? Bize şu an korna çalıyorlar.
Biz de çalışmak için geldik ama.
Ha, tamam. Tamam o zaman hadi.
Nerede yapacağız biz bu şeyi? Ne zaman gelelim buraya? Öğleden sonra biter mi?
5.30'dan sonra bitiyor.
5.30'dan sonra tamam.
Sana ne ya? 1 milyar 1,5 milyar 1 milyar yazdılar diyor.
Tamam gideyim.
Sana girmeyin.
Tamam.
Arkadaşlar az önce L park alanına girdik ve bize korna çalıp gitmemizi istediler. Polis gelirse ceza yazar dediler. Biz de dedik ki burada çalışıyoruz dedik. O dedi ki şimdi sınav saati var, ne çalışması dedi ve bizi oradan kovdular. Şimdi burada bir tane düz park yapılan bir alan var. Oraya geldik. İnşallah buradan kovmazlar. Şu an arkamda kimse yok. Hemen önümdeki araç yaptıktan sonra ben deneyeceğim. Telefonu eşime veriyorum beni çekmesi için. Bakalım kendim park edebilecek miyim? Hadi bakalım. Arkadaşlar oraya da park edemedim ve şu anda hiçbir yere park edemiyorum. Kenarlarda böyle kaçak döşek park etmeye çalışıyorum kendi başıma. Haftaya sınavım var, nasıl çalışacağım bilmiyorum. Size de gösteremedim çünkü arkamızdan hemen korna çalıyorlar. Bunu yaklaşık bir sene önce TikTok'ta paylaşmıştım, akım olmuştu. Çocuğu böyle oturtursan diyor, arkadan tekmeyi bir koyarım diyor, arkasından Kur'an okutursun diyor. Bunu hatırladın mı Rüstem?
Evet.
<laughs>
Mutfakta neler oluyor? Fasulye patla patla patla, kızarmıyor bana bakıyor. Hayırdır inşallah. Hey, neler oluyor hayatta? Rüya gerçek olsa olsa, sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa. Onun sesi ta kendisi geri gelmiş demek. Sensiz diyor yaşanmıyor, aşk olsa gerek. Karanlıkta sokaklarda elinde bir çiçek, bana bakıyor, gülümsüyor, hayırdır inşallah. Hey!